Biliyorum biz bu tipik Türk programı gibi, özellikle ben başka bir şey söylemeyeyim.
Ya Alman programı
Adam bayağı hayır ya biz hocam hoca değil falan deriz ya Türk programlarında böyle falan. Bir kere büyük hoca. Volkan Bayarslan'ı söyledi. Ben bugün hocam bana darılmazsa Volkan Bayarslan'a bir isim takmak istiyorum. Volkan Bayarslan, ben 1988'lerden beri bütün hakemleri gördüm.
Evet.
Volkan Bayarslan tarzıyla, tavrıyla, duruşuyla Küçük Ahmet'tir. Evet.
Biraz Ben de sana katılıyorum.
Küçük Ahmet. Bak yemin ediyorum bak. Bir Gürkan Çakıroğlu diye arkadaşım var, onunla konuştuk.
Ahmet Çakar'ın
Aynısını bak o Sinan abi gülüyor ama. Ya Gürkan Çakıroğlu bu Küçük Ahmet dedim. Çünkü <laughs> ya, Küçük Ahmet deyince yani Ahmet Çakar yani Genç Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar'ın gençliği gibi. Evet, bırak, genç Ahmet Çakar.
bak, tarzını, duruşunu hocam da mesela dururdu.
Abi kelimelere takılmayın.
tak, tak, tak.
Muhteşem analiz yapıyor ya. Vallahi
Volkan Bayarslan'da ya Türk hakemliğinin gururu. Bak hakikaten. Hocam kaç yaşında şimdi Volkan?
Hocam, O atmosferde
Kaç yaşında?
44, evet 44 yaşında arkadaşlarım da
biraz geç gelmiş. Bizimki 36'da bıraktı. Bu Küçük Ahmet olamaz. Bu büyük Ahmet'miş. Bizimki küçük kaldı. Yani hocam 36 yaşında hakemliği bıraktı. 30'da falan kariyerin zirvesindeydi. Doğru mu hocam? Şimdi 44 çok geç. Yani 44'te hocam Türkiye'nin en önemli yorumcusuydu.
Küçük Ahmet diye yorumladığınız sevgili Volkan Bayarslan'ın yıllarca önünü kestiler.
Aynen hocam, önünü kestiler. Bülent Ersoy'a yaptıkları
Ya Bülent Ersoy'u bak abicim. Sonra menajeri beni arıyor. Bak ertesi gün sen uyurken, sen yatarken, kitabını okurken, filmini seyrederken, çalışırken, yazını yazarken. Tamam, hukuku olan bir insansın, beni arıyor menajerleri.
Bak, Dinle beni.
gözünü seveyim.
Bak Bülent <laughs> Bak Bülent Ersoy'la ilişkisi olan bir insanım.
Yine yanmışsın.
Dinle beni. <laughs> Yani konuşacağım. Bülent Ersoy'un önünü Zeki Müren kesmiştir. Bu nettir. Şokopop'un belgeseline baksana. Hey Şokopop. Bağlan yayına.
Abi Mustafa Topaloğlu da söyledi ya.
Mustafa Topaloğlu da söyledi.
Dedi, kestiler dedi.
Bülent Ersoy'un hatta dönem Kenan Evren'e bile Zeki Müren'e mektup yazdı söylenir.
Bunu geç abi, dön hocama dön.
Ahmet Çakar Volkan Bayarslan önünü kesmedi. Ama demek ki birileri kesti ki 44 yaşına kadar adam bir selebriti olamadı.
Tabii çok güzel
Şimdi ben Küçük Ahmet dedim. Benim de cehaletim maruz 31-32 zannettim. Adam 31 derken 44 çıktı. Yani 44 epey bir yaş. Benden büyük yani.
Evet.
Son senesi veya son.
Evet hocam.
Şimdi
Bir dakika, neden kestiler önünü bir anlatsın.
Abdülkerim.
Bir de Apo abi de yönettin.
Vallahi bilmiyorum, bakın çocuklar. Burada en iyi konuşması gereken kişi Sinan Engin'le Apo. Niye? Sahalarda Küçük Ahmet'in abisi Büyük Ahmet'le teşviki mesaide bulundular.
Hocam bak senin de
ben çocukta Küçük Ahmet'i hissettiniz mi Sinancığım?
Efendim?
Çocukta, Volkan'da Küçük Ahmet'i hissettiniz mi?
Sen çok, hocam bir kere Küçük Ahmet olamaz çünkü neden? Sen çok Erken Şampiyonlar Ligi maçları yönettin.
Tabii. Ama tarzı benziyor.
Tarz diyelim. Tarz.
Bu da damarları çıkıyor bak.
Torun
Bir anda damarları çıkıyor. Onu da çıkardı.
Ahmet
Damarların böyle çıkardı.
Sen var ya sen çok tehlikeli bir adamsın.
Maçın hakemi.
Yani Küçük Ahmet'in damarlı diyorsun. Damarları çıkıyor.
Ay sen sinirlendiğinde damar çıkardı.
Benim damarım falan çıkmaz kardeşim. Bende damar falan çıkmaz.
Damarları çıkardı.
Hocam hani öfkelenince bazen böyle.
Ani öfkelenirdi, yumuşardı. Ya hami mami attı ya bir Trabzon maçında tak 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 tak. Buyurun Sinan abi.
Şimdi maçın hakemi evet. Federasyon büyük risk aldı.
Ve çok iyi yönetti.
Çok iyi yönetti. Sarı kartmış, marı kartmış. Ben onlara bakmıyorum abi. Böyle şeylere olur onlar. Oyuna tesir edecek. Sonuca tesir edecek.
Hatta buradan Sabri Çelik'e şimdi MHK Başkanı Sabri Çelik'e izin verirse arkadaşlarımız canlı yayında Sayın Sabri Çelik ile ilgili Volkan Bayarslan'la ilgili bir teşekkür mesajı yazacağım ve size göstereceğim.
Canlı yayında mesaj yapıyor. Küçük Ahmet'e sahip çık.
Buyurun Sinan Beyciğim.
Volkan Bayarslan'ı evet tebrik ediyorum. Cesaretli, etkilenmedi. Şimdi oyuna gelince Apo da odaya girdi benim.
Dik durdu.
Evet. Baktığın zaman Valerian de aynısını söyledi. Maçtan sonra son 15 dakika dedi. Biz iyi oynadık dedi ama geri kalan dedi Fenerbahçe takımı iyi oynadı.
Boğdu boğdu.
Boğdu da ama iyi top oynadı.
İyi Yağ gibi.
Yani büyük takım gibi deplasmanda.
Yani kendini boğdurtmadı bir kere. Sahada öyle duruyor ki kendini
Yani
Jesus'un görüntüsünü verseniz arkadaşlar.
boğdurtmuyor Fenerbahçe.
Hani deplasmanda baskı yemedi. Apo hep ne diyordu?
Ve Volkan da maçı yağ gibi akıttı Sinan.
Ya dur Allah seni kahretmesin bir dur.
Bakın Sinancığım özür dilerim bana 10 saniye.
Sinan
Bakın İsmail
Ama Sinan abi hiç konuşmuyor.
Konuşma Pozisyonlara geliriz.
sana yazıklar olsun.
Hocam bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika ya.
Bak sen konuşurken arkadaşlar müziği de değiştiriyor bir.
Adilsin vallahi.
İki, burada Valerien İsmail'e niye yazıklar olsun hocam? Adam
Dur bırak da dinleyelim, neden yazıklar olsun diyor Ertem.
Adam doğuruyor ya. Ertem izin verme ya.
Ben de merak ediyorum.
Dakika bir gol bir ya.
Bakalım neden yazıklar olsun dedi. Dur bakalım.
Boyun bosun var. Vahşi bir caziben var.
Oo.
Üstelik Almanya'da yıllarca futbol oynadın, Fransa'da hocalık yaptın. Avrupa'nın sanat ve moda merkezinde özellikle Fransa'da yaşamışsın. Bu rezillik ne? Siyah kazağın içine beyaz atlet giyilir mi? Valerien İsmail.
Hocam yeni moda o, yeni akım. Sor gençlere.
Sende de mi öyle? Şaka diyorum şaka ya. İşin esprisi değil. Ne istiyorsan giy.
Ben de ne diyecek?
Ne istiyorsan giy.
Hocam Valerian'a sahip çık hocam. 10 numara çocuk.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana?
10 numara çocuk.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Taktik olarak falan iyi
10 numara çocuk. Aslan gibi yakışıyor.
Ya bir kere de birine 9 da be abi. Sana göre herkes pırıl pırıl çok iyi ya. Valerien İsmail iyi, o iyi bu iyi.
Başka kim?
Bir tane de kötü söyle ya.
Söyle başka iyi kime söyledin?
Kunsa kötü dedi. Kunsa kötü dedi.
Başka kimi iyi dedin? Kunsa iyi dedin mi Kunsa?
Kunsa kötü dedi. Kunsa kötü dedi.
Ne demiş? Bir saniye. Yere yat.
Sözümü geri aldım. Burada ifşa eder.
Rasim sana sormaya utanıyormuş. Bana mesaj atıyor. Niye bana yazıyorsun? Bak senin mesajını da yazarım, okurum şimdi.
Abi bu
Sayın Sabri Çelik'e sorar mısın? Küçük Ahmet olduğunu kabul ediyor mu senin diye.
Tövbe
Sabri Çelik televizyonda
Senin değil, değil. Volkan Bayarslan.
Tamam Volkan Bayarslan'ın.
Volkan Bayarslan da Küçük Ahmet. Yani Ahmet Çakar sertlik Sulandırmayalım tamam.
Hocam sulandırmayalım. Güzel
Peki Küçük Ahmet tabirini
Rasim'cim sulandırmayalım. Küçük Ahmet, Büyük Ahmet'i.
Jesus'un bir hareketi var.
Sabri Çelik'e şimdi. Attın, adam nezaketen.
Teşekkür ediyoruz.
Tabii,
Döndü.
Sayın Sabri Çelik tebrik ve teşekkür ediyorum.
Başkan.
Sulandırmayalım.
Sayın Futbol Federasyonu Başkanı sizi de Türk futbolunun patronu olduğu için tebrik ediyorum.
Demek istiyor Sergen'in. Mesela.
Şimdi çocuklar şu resimde iki tane anormallik var.
Bize okulda böyle öğrettiler. Büyük resme baktığında önce anormalliği, güzelliği değil, önce anormalliği görmeye çalış.
Hangi resim hocam?
Ya hocam bunları mı kovalıyorsun?
Müziği yükselt.
Mesela şimdi bakın, bu resimde iki tane anormallik gördüm. Bakayım siz de gördünüz mü?
Vallahi ben hiçbir şey göremiyorum orada.
Valerien İsmail sahaya bakıyor. Öyle mi hocam?
Şimdi bakın, ben böyle baktığım vakit herkes gibi aa filan dersin. Ben hayır. Önce resimdeki anormalliği keşfetmeye çalışırım. Jesus'un arkasına Jesus yazısını kim yazdı?
<laughs> Biz yazdık.
<laughs>
Jesus'un arkasına Jesus yazısı
Biz yazdık.
Hocam İsa.
yazmanın Rasim'in alnına ROK yazmak gibi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Rok.
Bir dakika hocam, biz yazdık ya.
Şimdi bak.
Rasim'in arkası ne alnına ne
<laughs>
Benim
yazıyor?
Ya hocam.
alnıma da rok yazsa,
Alnına ROK yazsak
Bir saniye.
babama da yazsa rok roktur beni herkes diyor.
Hocam ya sen hangi kanaldasın insan? Yapar mı hocam bunu ekip arkadaşlarına?
Ertem burada gizli propaganda mı?
Bir dakika.
hayır.
Jesus.
<laughs> Tövbe estağfurullah, saçmalama.
Fakat öyle bir montaj var ki, öyle bir yazmışsınız ki gören sanki bizi
Hristiyanlık propaganda mı?
Eşofmanı da.
izleyen milyonlarca Beyaz TV
Şimdi orası nerenin kulübesi?
Beşiktaş.
izleyicisi ya, hayır gelmiş.
Yapmışlar oraya koymuşlar. Oraya mı gelmiş?
Fiziki şahitlere baktığımızda Jesus'un oraya gel. Fakat bu resimde bir anormallik
Hocam.
Hocam Jesus yazmasında ne var hocam?
var. Arkadaşlar şu
Ya ne var
İkincisini söyle hocam.
Hocam biz
bunlarda normal?
adamın, bakın şu adamın.
Hristiyan teoloji programı yapıyoruz. Jesus, Jesus
Bir
Oğlum bir dakika.
geldi indi oraya.
dakika, bir dakika gördüm.
Bakın şu adamın bakışları çok anormal.
Gördüm. Bak hocam getirsene bir ekrana.
Neler oluyor çocuklar ya,
Yuvarlak alabilir
Getir ekrana.
tuhaflıklar burada.
misiniz Ömer?
Canı söylüyor. Getir ekranı. Arkadaşlar bunu değil. Normal görüntüyü getirin.
Resmi getirin.
Hayır normal getirin. Tam ekran getirin.
Beni değil oğlum.
Sinan bunlar nerelere bakıyor? Ben anlamıyorum arkadaş.
Ben anlamadım konular bunlar.
Vallahi ben de anlamadım bunu.
Bak Jesus'a bakan Canı söylüyor. Tercümanı söylüyor.
Bak onu yuvarlak içine alın.
Can.
Bu bakışlar çok anormal.
Niye ya?
Evet.
Bu bakışlar. Alsana oğlum şu yuvarlak içine. Hangisi değil? Saçsız olan çocuğu demiyorum. Zaten Valerien İsmail istiyorsanız Valerien İsmail'in gözde de Valerien İsmail yazın da tanıyalım.
Hocam Valerien İsmail umursamaması bence daha büyük olay.
Ne?
Ya Valerian orada hakeme şey yapıyor.
Evet.
Niye bak sakat orada Salah'ı falan yerde yatıyor hala galiba Muleka.
Bak çok tuhaflık var.
Valerian hakeme ne oluyor diyor.
Bir dakika kardeşim.
Niye kart çıkarmıyorsun?
Ne oluyor ya?
O adamın suratını, kafasını bak Jorge Jesus'a bakan adamın gözleri normal değil. Arkada da ünlü TRT spikeri Yalçın Çetin var.
<laughs> Hocam ne alakası?
Turunculu, turunculu.
Yalçın Çetin nerede?
Hocam Yalçın abi
O değil ya.
Hayır, alakası yok.
değil. Hocam ne alakası var?
Yuh!
Hocam ne alakası var?
Yuh! Hocam Yalçın Çetin çarpı 3.
O değil ya.
Hocam yapma hocam, Yalçın abi.
O Yalçın Çetin çarpı 3.
Yalçın abi değil. Bak arkadaşımıza da saygımız var da Yalçın abimiz değil hocam.
Yalçın Çetin karizmatik insandır ya.
Yalçın abi olur mu ya?
Yaklaştır, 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 yaklaştır.
O güvenlik kardeşimiz. Ona da selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Ertem Yalçın Çetin'i de işin içine kattırdı.
Hayır Yalçın abi.
Ya güvenlik o.
Yalçın abi güvenlik değil hocam.
Ben buradan
Yalçın Çetin adam mıdır Ertem?
Yani hayır o güvenlik. Yalçın abi maçı orada seyretmez.
şey ben
Ertem Yalçın Çetin adam mıdır?
Adam oğlu adamdır, hocamızdır, abimizdir.
Şimdi bakın, ülke futbolundaki
Ne demek?
İyi maç anlatır.
Dünya iyisi, Türkiye'nin bir numarasıdır.
çocuklar Bir resim.
Ben kime benzettim biliyor musun adamı?
Dünyanın bir numarasıdır.
Bir resim ülke futbolunu özetleyebilir.
Yıldırım Demirören'e.
Bir, ülkenin
Yıldırım Demirören'e benziyor.
Benzemiyor mu bak?
medyasını, ilişkileri özetler.
Suratı.
Büyük resim ver, büyük.
Hocam bu büyük resim diyorsun ki Yalçın Çetin mi?
Bir dakika söylüyorum.
Oradaki adam niye bakıyor?
Hocam.
Jesus'un suratına niye
Jorge Jesus'un
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Jesus yazdırır?
Hocam.
arkasına Jesus yazan bir medya.
Hocam.
Biziz hocam.
Jorge Jesus'a
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Biziz.
anormal gözlerle bakan Fenerbahçeli yedek bir eleman.
Hocam.
Beşiktaş yedek kulübesindeki tercüman Can hocam.
Beşiktaş arkada TRT spikeri Yalçın Çetin ve Fenerbahçe'nin sponsoru Fenerbahçe'nin rakibinin arkasında, ismini vermiyorum.
Ya hocam bir şey söyleyeyim mi? Hocam. Hani bir şey derler ya. Hocam bir şey derler ya sana.
Aa, Murat Ülker.
Hani ne hocam böyle arkadaş muhabbetinde derler ya.
Hayır, Beko'yu söylüyor.
Ekranda söyleyemiyorum biliyor musun?
Ne?
Hani şeyinden mi konuşuyorsun diye. Hocam üşüttün mü kafayı ya?
Aa, hocam arkadan vurduyorsun diyor.
Ne hocam bu ya? Bu ne ya? Ne var bunda bu konu mu ya?
Bravo sana. Alkışlayalım Sinan abi.
Buradaki tek haber şu hocam. Can niye bakıyor?
Burada hiçbir haber yok, yapma. Hocam ya üşüttün.
Can niye Jesus'a bakıyor?
Sinekten yağ çıkarıyor.
Can şundan dolayı bakıyor.
Sinekten yağ.
Abi bırakın şurada futbolcuları anlatalım.
Diyor ki acaba hoca niye geliyor diyor, değil mi?
Beyler, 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 beyler.
Bırakın orada tercüman Jesus'a bakıyor anlatıyorsunuz ya.
Aslında şu resim Türk futbolunun özetidir.
Boş muhabbet yapıyorsunuz ya. Hay Allah sizi kahretmesin ya.
Aynen bravo.
Hocam
Sana hiç yakışmıyor ya.
Tıpkı Leonardo da Vinci'nin son akşam yemeği portresi gibi.
şeyinden mi?
İsa ve 12 tane
Ben burada hiç garip bir şey görmüyorum ya.
Hocam normal bir şey
havarisi.
Hocam Jesus
görmüyorum.
Entelektüel seviye son akşam yemeği.
yazıyor diye İsa demek değil ya. Sen Rasim'in gazına gelme.
Ver o resmi de.
Jesus!
Ha?
Jesus diyor ya.
Ne?
Jesus diyor.
Jesus!
Son akşam yemeği çok önemli bir başyapıttır resimlerde.
Arkadaşlar müzik
Leonardo bildiğim kadar Leonardo da
Hocam Allah aşkına yapma.
Hocam Jesus'a sordu sevgili Sezgin Gelmez.
Vinci'nindir.
Sezgin abi sor.
Jesus! <laughs> Bu nasıl bir görüntü? Bu ne yapıyoruz kardeşim biz?
Abi şurada 3 tane futbolcu konuşalım, anlatalım.
Yok yok konuşacağız da.
Teknik taktiğini anlatalım.
Ya hakikaten bu ne ya?
Yapmayın. Tercüman Jesus'a bakıyor falan diyor.
Bak.
Hoca yani inanamıyorum.
Sana ne hocam ya?
Nereden düşünüyorsun?
Valeri ve İsmail
Hocam sana ne?
Ya bir
konuşuyor adam.
Ne?
dakika hocam.
Sana ne?
Nereden düşünüyorsun?
Tercüman ona bakıyorsa sana ne ya?
Nereden aklına geliyor?
Ne var ki bunda ya?
Beyler bu resim
Nasıl bir beynin var?
Aynen bravo.
Nereden konuşuyorsun?
Ha, bravo.
Anlamıyorum ya.
Sinan Engin'i alkışlıyorum.
Türk futbolundaki çok enteresan şeyleri bakarsanız şifreleri görürsünüz.
Yani ne anlatıyor hocam ya? Bizim o şey neydi, bizim Türker Akıncı'ya çıkan komplocular gibi hocam sen yok yukarıdan şu geldi, bukardan bir geldi bilmem ne.
Her şeyi anladım da Yalçın Çetin'in orada
Ya
Hocam Yalçın abi değil ya.
koruma şeyi
Hocam Yalçın abi değil.
Yalçın Çetin bağlansın.
Ya dur abiciğim.
turuncu şeyle, fosforlu şeyle ne arıyor?
Ne olursun. Türkiye'nin bir numaralı spikeri. Şu anda Türkiye'nin en iyi maç
Lafım yok. Bir şey demedim.
Bir
anlatan ismi.
Bir şey demedim ki.
şey demiyor, benziyor diyor.
Sevgili Yalçın abi, Yalçın Çetin. Ama Yalçın abi değil.
Ertem.
Yalçın abi niye yedek kulübesine paralel dursun, üstüne niye güvenlik yeleği giysin?
Ertem hakaret etmiyor, benziyor diyor ya.
Hayır hayır güvenlik benziyor demedi.
Sen de Yıldırım Demirören'e benzettin.
Orada ne işi var diyor.
O kadar benzediğini ima ediyor
Niye güvenlik yeleği giyiyor?
Hocam.
hocam yani.
Vallahi benzediğini söylüyor bana.
Hocam hakikaten sen bu resimde bir anormallik mi görüyorsun?
O mu deyip bana mesaj atıyor. O kesin diyor ya.
Yok değil abi.
He?
Beyler, eğer bana
Mesaj at diyor ya.
Annesi.
eğer program müdürümüz, sevgili moderatörüm ve Zat-ı Haliniz Sinan Bey bana yol verin. Şu resimden Türk futbolunun son 50 senesinin çıkarımını yapayım.
Hayda. Hayda.
Allah Allah.
Hocam.
Vallahi bir hocam bugün beni
Hocam Ertem burada artık psikiyatrist bence. <laughs>
vallahi ben böyle
Ne ya, bana deli mi demek istiyorsun?
Hayır.
Hocam,
estağfurullah.
Estağfurullah.
Hocam fazla zeka bazen
hocam senin gibi bir tıp adamı
Evet.
Allah korusun sıkı.
bu fotoğraftan böyle bir uydurma şeyi nereden çıkartır ya?
Fazla zeka bazen sıkıntı yaratır hocam. Sende de aşırı zeka var.
Hocam bir şey söyleyeyim.
Allah muhafaza.
Orada tercüman Can şunu düşünebilir.
Dikkat.
Bir, niye geliyor?
Jesus.
Tercüman ya bir de biliyor Portekizce falan. Ben gireyim araya. İki, Yani araya gireyim, müdahale edeyim. Yani böyle hocaya konuşayım, bir şey olmadı.
Ya yok
Erdem.
Çocuk onun için diyor.
Jorge Jesus geliyor ya.
Erdem bu Jesus.
Jorge Jesus oradan geliyor ya. Geliyor oradan sözlü herhalde bir şey konuşuyor oradan bağırıyor.
Tabii.
Şaşırmıştır.
O da
Çocuk da
Senin burada.
anlıyor.
dönüyor bakıyor. Bu kadar ya.
Çocuk anlıyor.
Senin burada ne işin var
Tabii.
Bu kadar
diyor.
Aslan gibi görebiliyor böyle.
basit ya.
İki, Jesus yazmamızın sebebi de şu.
Allah aşkına.
Jesus ne demek?
Jesus, İsa. Jesus.
Bir dakika. Jesus ne demek?
Söylüyor işte ya.
İsa hocam.
Çok güzel. İsa ve havarileri gibi son akşam yemeği vardır.
Ayda.
Çok önemli bir başyapıttır. Aslında Hristiyan diniyle ilgili o resimde birçok şifrenin varlığı söz konusudur.
Müthiş ya, sen ne diyorsun Leo Da Vinci? Müthiş.
Onu getirebilse arkadaşlar getirdiler.
Getirdiler bile.
Bu ne arkadaş ya?
İşte bu son akşam yemeği.
Hocam şunu da ekleyeyim sana. Biz şimdi mesela Türkler.
Bununla ilgili kitaplar yazılmıştır.
Dur sana destek olayım.
Hadi be abi, hadi abi teoloji programına döndük ya.
Türkler kızdığımızda Allah deriz.
Ayıp ya. Teoloji mi yapılır burada ya?
Bir dakika.
Değil mi?
Durun be abi ya.
Arkadaşlar
Batılılar Jesus diye bağırırlar. Yani Allah diye bağırmazlar.
müsaade edin. Müsaade edin. Herkes meczup dedi
Sinan
Jesus öyle
o kadına.
bu ne ya?
bir şeydir.
Beyler bu
Bu ne?
Hocam ya.
Hocam Fenerbahçe Beşiktaş maçında
İsa'nın bir
Hocam
nereye
müsaade et, ver o resmi.
hakikaten
Hocam
gelmiş ya?
ya.
Caner
Hocam bırak
Ver o resmi.
Taslaman
hocam ya.
Ver o resmi.
falan gelsin bari buna ya.
Hocam yapmayın ya.
İsa'nın son akşam yemeği tablosuyla çok önemli bir başyapıttır Leonardo da Vinci'nin.
Teoloji programına döndü burası.
Versene oğlum resmi.
Hocam bir saniye. Suudi Arabistan'da Jesus'a I love you Jesus diye tezahürat yapılıyordu bak.
Müsaade edin.
Suudi Arabistan'da.
Şu Leonardo da Vinci'nin eseri son
Görüntüleri bile var.
Ya abi konu.
akşam yemeği. Burada çok önemli mesajlar vardır. Gel.
Ya hocam ne mesajı var ya?
Burada Hazreti İsa ve havarileri vardır. Gel şimdi futbola. İşte burada da Jesus. Yani İsa ve havarileri.
Hocam hiçbir çağrışım yapmadı, kusura bakma.
Hocam bak kapatıyorum. Kapatıyorum, Ahmet Çakar
Jesus'un basın toplantısı.
Bu ne ya bu?
uçtu diyorlar.
Bir saniye. Neden gittiğini anlatıyor. Neden gittiğini anlatıyor. Bir görelim.
Ya Ertem.
Beyler bir şey söyleyebilir miyim?
Bir görelim. Hocam ne olur.
Özür dilerim, saçmaladım.
Hocam. Hocam evet hocam ya.
Ne? Bir daha söyle.
Ha?
Özür dilerim, saçmaladım.
Bravo abi ya.
Şu hizmet
Alkışla ya.
Hocam gelme bunun
5 dakikadır.
Ha İsmail.
gazına gelme.
Evet.
Evet, şimdi bazen havaya girerim ben mesela.
Hocam gelme buna gelme.
Çocuklar bak hadi ya. Bak hocam.
Ben değilim ya.
Sen yazıyorsun, yazma şunu ya.
Son 15 dakikamız gitti.
Tabii ya çocuklar da hocam.
Apo abi son 15 dakika gitti.
Hocam izleyiciler bak burada tribündekiler bile hocam saçmaladın alkışı yaptılar.
Bak ne diyor ya buraya abi diyor, bak millet diyor hocam.
Ha.
Vay vay vay.
Hadi abi teoloji dersi mi burası?
Evet bir...
Onu sıyırma. Ümit Öztürk önünde kabak gibi 5 metre önünde zaten pozisyonu görüyor.
Tabii, tabii.
Fakat diyor ki Trezeguet faul yaptı ama diyor.
Öbür pozisyonu versenize.
Nihayetinde topu Onur aldı diyor ve maçı devam ettiriyor.
Diğer pozisyonu verin. Hızlanalım.
Tamam mı?
Tamam.
Sonra VAR'a gidiyor. O bildiği halde VAR'da önünde o resmi görünce penaltı vermek zorunda kalıyor.
Niye yaptı? Niye yaptı?
Vermeyeceksin kardeşim, VAR'a bakacaksın diyeceksin ki hadi kardeşim diyeceksin ben önceden gördüm ve maçı devam ettirdim diyeceksin.
Tebrik ederim.
Her VAR'a giden böyle emredersin diye VAR'ın istediği kararı mı verecek hocam?
Evet.
İşte böyle skandal olur.
Abdülkerim abi.
Efendim.
Kesiyorum.
Kes.
Hemen hızlanalım biraz ne olursunuz.
<laughs>
Bak beni de kesiyorlar.
Sinan abi.
Senin önünü kestiler.
Ha.
Sinan abi.
Beni de.
Bu pozisyona ne diyeceksiniz?
Yoktu lan. Sözümü kesiyor oğlum. Doğru konuş.
Hangi pozisyonu?
Şimdi Saiz ve de özel buradan istirham ediyorum. Çünkü Rahmi Bey uyuyacak.
Evet uyuyacakmış bir, çünkü izliyor şu anda Sayın Rahmi Koç.
Bir dakika, Rahmi Koç 90 yaşında.
Hadi abi niye vermiyorsunuz ya?
Önce bir Jesus'a gideceğiz.
Hepsi izin günlerinde bir yere gitti.
Egolu açıklamalardır. Öyle bir şey yok.
Maç kadrosunda yer almayınca futbolculardan bir gün önce gitmiş.
Ayaklar yere sağlam basacak.
Okan Hoca söyledi ailevi meseleleri olduğu için kadro düşürmedik diye. Yani arkadaş bu boş boş Icardi bilmem ne.
Serdar Aziz ekrana bir gelsin. Fotoğraf olarak.
Bunu da Galatasaraylılar yapıyor. Yani Galatasaray hainleri diyorum ben onlara. Hainlik bu. Fenerbahçeliler yapsa anlıyorum.
Ya biz kendi işimize bakıyoruz ya.
Rekabet. Abi bu ne ya?
Bize ne Galatasaray'dan falan.
Okan Hoca da söyledi. Bu kadar dürüst.
Biz kendi işimize bakıyoruz. İşimiz, derdimiz var bizim.
Bu kadar dürüst abi bak şu an bak bir geliyor.
8 yıl olmuş biz.
Serdar Aziz çok teşekkür ederim.
Başka iş kovalıyoruz.
Geçmiş olsun kardeşime de.
Aa, kıyameti koparıyorlar. Arjantin'e gitti. Ne yaptı bu? Arjantin darbe yapmaya mı gitti bu? Junta lideri. Bu ne abi? Gitti ailesiyle ilgili.
Kardeş çok sıcak.
Çok sıcak arkadaşlar, bakın ikinci klima krizi çıkıyor, lütfen rica ediyorum.
Abartıyorlar ya. Galatasaray medyasında Apo
Hoca şu anda gözleri
Niye
abim,
zeytin gibi oldu.
sıcak abi?
Galatasaray muhabirlerini
Şahane ya.
Hocanın gözler zeytin gibi oldu.
hep bir tarafın
Şahane ya.
Tehlike var diyor.
adamı diye oku. Bazı
Hadi gel gelemedim bir
Rasim'ciğim
istisnalar hariç.
türlü ya.
Icardi'yi yarın...
Tamam kapatalım abi.
Hayır ben bir şey söyleyeceğim.
Rahmi Koç nerede? Rahmi Bey'i merak ediyorum.
Serdar Aziz'i bir izleyelim.
Uyudu adam.
Bir izleyelim. Bir Serdar Aziz'i bir izleyelim.
Abi hanımının da ismi çok değil.
Serdar.
Fark etleme yani. O çok farklı bir oyuncu.
Aynen.
Evet.
Hadi abi. Nereye geliyoruz? Kime geliyoruz?
Evet Rahmi Koç'a.
Rami Bey ne? Rami Bey uyudu mu?
Sayın Rahmi Koç'a.
Rahmi Koç'u izleyelim ya.
Rasim lütfen. Sayın Rahmi Koç'u güzel karşılandık. Her zamanki gibi dedi. Muhteşem bir şey.
Muhteşem de bu Galatasaray'da olur mu? Rami o zaman şeyi
Ne?
Olur olur olur.
de olmaz.
Bu sene olur. Niye?
İnan Kıraç yani eniştesi. Halasının pardon.
Ya Rasim ne olur aile kökenine yani nüfus müdürlüğü yani ne olursun rica ediyorum senden nüfus müdürlüğü
Bir dakika İnan Kıraç'la da o da akraba, o da oyuncu.
Akraba olması şart değil ya.
yapmayalım gerek yok bak bundan daha güzel bir görüntü var mı?
Ben evet.
Sayın Başkan ne güzel imzalamış.
Galatasaray yönetimi de öyle karşılayabilir bizi. Ne var bunda?
Şimdi Sayın Rahmi Koç rica ediyorum emeğe saygı ne olursunuz.
Erdem hop.
Evet.
Bir dakika, Devrim Zengi diye biri yoktu. Bu hafta
Ne?
Kalemi alabilir miyim?
babasıyla, geçen hafta annesiyle, daha önce kendisiyle.
Ben de benim olsun bu. Tabii ki. Bu senin olsun.
Devrim Koç artık bu. Devrim Zengi öldü. Devrim Koç.
Ne Devrim Koç'u ya?
Rahmi Koç'la kanka, Ali Koç'la kanka, Çiğdem Hanım'la kanka.
Koç diyor koç. Doğru, annesiyle doğru söylüyor, babasıyla.
Abi bütün Koç sülalesiyle röportaj yaptı.
Evet bir de. Ne olacak?
Devrim Koç. Koç ailesine.
Evlatlık.
İyi olur mu?
<laughs> Olmaz mı ya? Hayatı kurtulur devrimin ya. Düşünsene devrim zengi adam bak ne kadar emek veriyor. De soyadı Koç oldu mu evlatlık gitti mi yırttı.
O Ali Ertem Koç Timur.
Kim? Ay Timur.
İki tarafta. Ali Ertem Koç Timur.
Timur o.
Ne?
Yok yok.
Ali Ertem Koç Timur. Nasıl? Öf.
Nasıl Ali Ertem Koç Timur ya?
Ali Ertem Koç Timur.
Ya Allah aşkına ya.
Ertem evet. Ertem Timur.
Ertem Koç, Ertem Timur ve Koç ailesine bir sempati var.
Evet.
Bir de Erden Timur'u izleyelim bakalım.
Bir de onu izleyelim.
Evet. Şimdi Sayın Erden Timur'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Başta söyleyeyim. Hemen röportaj.